İşte bu kadar komiserim.
Ne oldu?
Tutuksuz yargılama çıktı. Tahliye çıktı Tunç'a.
Sahi mi?
Hele şükür yani.
Şimdi hakimin yanından çıktım. Karar yazıldı.
Sağ olasın. Çok esaslı kızmışsın. Sağ olasın.
Sen sağ olasın komiserim.
Sağ olun.
Oh be. Arayıp bizimkilere de haber vereyim.
Tamam hemen ara hemen hemen.
Tamam baba, ben hemen geçiyorum
Hadi
Hadi yürü yürü
hastaneye.
hadi.
yürü.
Tamam.
Hadi gel kızım. Yemek hazır.
Tamam baba, önemli bir konudayım.
Kızım biraz ara ver, bir şey olmaz.
Tamam hanım. Kız çalışıyor işte, bırak.
Beni görmezden gelemezsin. Ne istiyorsam yapacaksın.
Tamam canım da kendine çok yükleniyor Tahsin.
Olsun, çalışsın. Gurur duyuyorum ben kızımla.
Ben içeride çalışacağım anne, yemek yemiyorum.
Ne istiyorsam yapacaksın. Fotoğraflarını internete saçarım. Annem baban da görür.
Of ya, ne yapacağım ben Allah'ım, ne yapacağım? Lütfen ne olur yapma.
Uzatma, ne diyorsam o. Birilerine söylersen acımam, herkese yayarım fotoğrafını.
Of, ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Ha, Mesut.
Tunç nasıl?
Seni bekliyor.
Bitti artık, bitti. Bekleme faslı bitti. Bitti çok şükür.
Abi gerçekten mi?
Evet. Oh.
Baba, sen mi geldin?
Geldim aslanım, geldim. İyi misin? Var mı bir ağrın?
Yok ağrım falan. Nerede kaldın baba? Ne oldu?
Bitti aslanım, bitti. Dönmüyorsun cezaevine.
Sahiden mi?
Evet evet, evimize gideceğiz. Bitti.
Baba?
Bitti oğlum, bitti işte. Evimize gideceğiz. Aslan oğlum benim.
Ya sen bize dünyaları bağışladın. Dile benden ne dilersen.
Hmm, abartmıyor musun birazcık?
Hayır, az bile söylüyorum, inan bana. Nasıl uğraştığını gördüm. Nasıl koşturduğunu. Sen benim canımsın.
Sen böyle yaparsan şımaracağım bak ben ama.
Hakkındır.
Ama daha bitmedi ki biliyorsun. Mesut'un soruşturması devam ediyor. Hem savcılık hem müfettiş.
Tunç'u kurtardık ya, dönmeyecek ya oraya. Gerisi şu anda kimsenin umurunda değil. Anladın mı? Canım benim. Hadi gel.
Hastanede ne zaman çıkacaklar?
Yarın falan taburcu olur herhalde. İyiymiş yarısı.
İyiydi iyiydi. Aslan gibiydi.
İki üç günde evde yatar sonra ayaklanır bence.
Ne rahatlamıştır Mesut abiler be.
Onun için acele etmeseler iyi olur tabii.
Neden baba? Uzar mı soruşturma?
Bilmiyorum. Göreceğiz tabii.
Sen ne yapar eder yine ipten alırsın onu baba.
Denize geçip de derede boğulmayacak Mesut abi. Yani Tunca aldı ya, dahası var mı?
Emin olun var. Neyse. Hadi iyi haberi verin herkese. Sevinen sevinsin tabii. Sonra da işimize bakalım.
Pınarları bir arayayım.
Ben de şu yazışmaları hızlandırayım hemen.
Var mı yardım edilecek bir şey?
Yok sağ ol.
Rıza baba ne demek istedi? Ne demek dahası var?
Ben de anlamadım ama öyle diyorsa bir bildiği vardır. Hayırlısı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.